Bu gece de hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Şimdi bu geceki konumuz yine çok değişik. Bir izleyicim şunu sormuş. İstediğim tarzda bir ilişkiyi ve kişiyi neden kendi hayatıma çekemiyorum? Ve ne zaman çekerim? Buna bakabilir miyiz demiş. Şimdi zaman olarak her biriniz için değişik çıkacağı için hani neyi şifalandırırsanız aşağı yukarı ne zaman ya da işte böyle bir hani genelleme olarak bakacağız. Anlatabiliyor muyum? Neye ihtiyacınız var çekebilmek için? Aslında bunu anlatacağım. İki destemiz var. Hani zamana odaklanmayın lütfen. Çünkü zaman herkeste farklı çıkabilir. İki destemiz var. İlk deste Rumi Tarot ve kedi. Böyle bir aventürin kediciğimiz var. İkinci destede de Florit'ten bir meleğimiz var. Ve burada da Beautiful Creatures Tarot. İkisi arasında odaklanıp seçin bakın. İstediğiniz tarzda bir ilişkiyi ve kişiyi neden hayatınıza çekemiyorsunuz? Ne zaman çekebileceksiniz? Aslında neyi başardığınız zaman diyelim. Yani böyle bir, e, bu zamana kadar işte engelleriniz varsa vesaire neyi başardığınız zaman çekebileceksiniz? Belki kendi bazı olumsuz yönleriniz var. Onları aşmanız gerekiyordur. Ben hemen Aventürin Kedicik'le başlıyorum. Sizin ihtiyacınız varsa videoyu burada durdurabilirsiniz. Bir başlayalım bakalım. Kılıçların altılısı, kılıçların sultanı, kupaların ikilisi, adalet kartı. Aslında müjdemi isterim. Sizin için ilahi bir partner var, seçilmiş kişi. Yani Allah'ın senin için bu kişi uygundur dediği bir insan var. Ama bu kişiyle sizin ruh eşi bağlantınız var. Bu demek oluyor ki belli bir zamanı var bu insanın sizin hayatınıza girmek için. Ve benim gördüğüm kadarıyla bu insanla sizin aranızda bir de mesafeler var. Yani bu kişi sizden uzak bir yerde. Hatta belki bir evliliği ya da ciddi bir ilişkisi olan bir insan. Ve ikiniz arasında bir şeylerin dengelenmesi gerekiyor. Şimdi burada belki de bazılarınız için bu insan size bir haksızlık etmiş ve vakti geldiğinde bu ettiği haksızlığı farkına vararak size gelecek. Aslında biraz da belki de bunu bekliyorsunuz. Ee, yani istediğiniz doğru kişi olacak kişi belki de şu anda tanıdığınız biri bu desteği seçtiyseniz bazılarınızın için, ama şu an hatta ayrısınız ya da uzaktasınız ve bu insan sizin kıymetinizi anlayıp gelecek bazılarınız için. Yani bu deste bir ex partnerin dönüşüp, değişip, iyileşip, daha iyi bir versiyonla, daha adil davranmak üzere özürlerle ve açıklamalarla size gelmesini de anlatıyor olabilir.
Bazılarınız içinse bu destede şu anda bu kişi yeni birisi ama tanışmamışsınız ve hayatında ciddi bir birlikteliği olan birisi ve uzak bir yerde şu anda. Ve belki de pek çoğunuz için altı aylık bir süre verebilirim. Ee, ama bazılarınız için gelecek yıl, ondan sonraki yıl, özellikle terazi burcu dönemi çok önemli. Burada yoğun bir kova terazi ikizler enerjisi var. Yani Eylül, Ekim ayları çok önemli. Belki de tanışacağınız aylara denk gelecek. Şimdi sizin blokajınız şu. Siz ilişkilerde çok kopuk yaşayan bir insansınız. Öncelikle onu söyleyeyim. İlişkilere çok alışkın değilsiniz. İlişkiler sizi sıkıyor, boğuyor gibi hissediyorsunuz. Hatta hemen mesafe koyuyorsunuz. İlişkileri biraz tehlike gibi algılıyorsunuz. Geçmişte çok kötü tecrübeleriniz olmuş olabilir. Ve hatta sıkıntıya gelemiyorsunuz. Yani sizde ilişkinin yarattığı o sıkıntılar sizin ruhunuzun daralmasına sebep oluyor. Bu noktada sizin ilişkilere birazcık bakış açınızı değiştirmeniz gerekiyor. Yani istediğiniz gibi bir partneri hayatınıza çekemiyorsunuz çünkü ilişkilere bakış açınız kötü, olumsuz. İlişkileri tehlike, kaçılması, kurtulunması gereken bir şey gibi görüyorsunuz. Bir de ilişkilerle ilgili bir blokajınızda özellikle siz çok zeki, yeterli, kendi kendine yetebilen bir insan olduğunuz için çok dobra ve dürüstsünüz. Hatta işinize gelmeyen insanları kestirip atmaktan çekinmiyorsunuz. Ve bu özelliğiniz çoğu zaman yeni başlamış bir ilişkiden çabucak vazgeçmenize sebep oluyor. Ya da bir insanın kafasını kesiyorsunuz kılıcınızla. Yani diyorsunuz ki tamam sen benim işime yaramazsın artık, pat bir daha görüşmeyelim. Hani bıçakla keser gibi kesip atıyorsunuz bir insanı. Çabuk harcayabiliyorsunuz. Kendi değerinizin farkındasınız. Bu sizin hayatınıza istediğiniz gibi bir ilişkiyi çekmenize engel oluyor. Çünkü bazı insanların tolere ettiği şeyleri, belki de hiçbir şeyi siz tolere etmiyorsunuz. Hatta burada sizin çok alaycı da bir yapınız var. Kusursuzluğu arıyorsunuz. Yani gerçekten karşı taraf yüzde yüz kusursuz olsun istiyorsunuz ve bu şekilde sizin istediğiniz gibi, beklediğiniz gibi olmadığı zaman laf sokmaktan, laf atmaktan, incitmekten, kırmaktan çekinmiyorsunuz. Bozulursa bozulsun, ben böyle konuşuyorum diyorsunuz. Ama yönetme güdünüz de yüksek, ilişkilerde dominant olan taraf olmak istiyorsunuz. Bunlar hep sizi aslında ilişkide zor bir karakter olarak gösteriyor. Ve karşıdaki partner adayları için maalesef itici ya da uzaklaşılması gereken bir insan olarak görünüyorsunuz. Zor.
Ee, burada tabii ki hani zarif ve müşfik bir yapınız olabilir ama sert bir kişiliğiniz, sert bir karakteriniz var. Yani insanlar sizin kolay lokma olmadığınızı anlıyor. Sizi kolaylıkla ısırıp çiğneyemeyeceklerse ne anlamı var gibi düşünüyorlar size yakınlaşmanın belki de. O yüzden de sizin zor bir, aslında sert bir karakteriniz var. Ama bu kötü bir şey mi? Hayır, değil. Sizin için de uygun bir eş olduğunu söylüyor. Ama bu süreçte özellikle de iletişim yeteneğiniz üzerinde çalışmalısınız. Bakın, ne kadar adil davranmayı bilirseniz karşı cinse, özellikle kadınlara ya da erkeklere, kibar olun, özür dilemekten çekinmeyin, eşit davranın. Yani onla, tabii ki siz ipteki sıralı inciler gibi kralların elinde durmaya layıksınız ya da kral, kraliçelerin elinde. Hani burada böyle bir şey gösteriyor. Yani siz kendinizi tabii ki üstün görüyor olabilirsiniz. Ama burada karşının da sizin gibi insan olduğunu unutmayın. Hatta burada diyor ki Allah bu kefeleri dengelemek istiyor. Ki sonsuza kadar adalet bizimle olsun. Siz ilişkilerde bilmeden haksızlık yapan taraf oluyorsunuz. Konuşmalarınızla, yargılamalarınızla, alaycı üslubunuzla. Burada diyor ki sen iletişim yeteneklerini ne zaman iyi hale getirirsen, küslükte barışmayı, alttan almayı, özür dilemeyi, kalp kırmamayı ya da insanlara eşit davranmayı öğrenirsen ve sevgini gösterirsen, sevgi uçsuz bucaksız bir okyanustur, içinde cennetleri barındırır diyor. O zaman kendi cennetine de kavuşacaksın. Yani insanlara belki de düşündüğünüz kadar iyi <laughs> davranmıyorsunuz ya da konuşmalarınız çok sert geliyor. Ya da bakışlarınızla bile hani böyle sen benim dengim değilsin imajı verirler ya, bunu yapıyor olabilirsiniz. Bu yüzden de istediğiniz gibi bir ilişkiyi, bir partneri hayatınıza çekmeniz şu an için zor. Ama mümkün değil değil. Sizin için ideal bir partner var. Sadece gelmesini beklemeniz gerekiyor. Kendinizi bu sürece geliştirin. Evet, yine eski bir partner çıktı, yarış çıktı, gözlemlemek çıktı. Şimdi bu desteği seçtiyseniz size net bir şekilde şunu söyleyebilirim. Sizin özlediğiniz bir ex partner olabilir. Hatta bu insanla ortak bir şarkınız, ortak anılarınız olabilir. Sürekli dönüp dönüp başa sarıp bunu hatırlıyor olabilirsiniz. Ve bu insanı çok yakından gözlemliyor ya da hala takip ediyor olabilirsiniz. Şimdi bu insan karşınıza çıkacak ve bu desteği seçtiyseniz aslında yeni bir insanı da çekme potansiyeliniz çok yüksek. Yani sadece bu eski partner gelmeyecek, yeni birisi de gelecek ve bu iki kişi aslında sizin için belki de savaş verecekler. Ama burada şundan da bahsediyor. Muhtemelen bu ex partneriniz hayatına araya bir üçüncü kişiyi almış ve sizin için bir kıskançlık unsuru oluşturmuş. Ve şu anda bu ex partner belki de pek çoğunuz için e, Hani diyorsunuz ki mümkün değil Rengin ya, hayatında bir üçüncü kişi var eminim. Ve gözlemliyorum diyorsunuz uzaktan uzağa. Şimdi adalet kartı burada aslında size bir haksızlık yapıldığını ve bu haksızlığın ortadan kalkacağını da verir. Yani burada belki de bir ex partner gidip biriyle evlendiyse bu kişiden boşanarak üzgün bir şekilde size gelecek. Ama tabii ki bu kişiyi kabul edip etmemek yine sizin tercihiniz. Çünkü burada sizin için yeni bir insanın savaşacağını da verdi. Hatta bu yeni insanın radarına girmiş olabilirsiniz. Bu kişi sizi sürekli kontrol ediyor. Sosyal mecralarda bakıyor, uzaktan uzağa ya da iş yerinde, okulda takip ediyor olabilir. Sizi yakından inceliyor olabilir. Burada çok mutlu olacağınız gelişmeler yaşanacak ama lütfen diyor sen enerjini bu mutluluk seviyesine şimdiden yükselt. Yani bu olay sizin için bağlayıcı olmasın. İlla hayatınızın birine gir hayatınızın birine girmesini, <laughs> hayatınıza birinin girmesini beklemeyin mutlu olmak için. Kendi başınıza ne zaman ki mutlu olabileceksiniz, enerjinizi yükseltebileceksiniz, o zaman gerçek mutluluk sizi bulacak. Yani siz tek başınıza mutlu olmayı öğrenmeniz de gerekiyor. Bir blokajınız bu. Çünkü o zaman diyor senin bilgelikle gelecek bir ad-, adaletten söz ediyor. Ya sana bütün bilgiler rahat bir şekilde akacak ve aslında özellikle de zorluk çektiğin bir konu varsa, geçmişte ilişkilerde haksızlığa uğradıysan bununla da ilgili böyle diyor tereyağından kıl çeker gibi kolaylıklar sağlanacak. Yani şu var, siz ne zaman ki burada tek başına mutlu olmayı öğrenirseniz o zaman hak yerini bulacak sizin için. Ve, e, sivri dilli olmamayı öğrenmeniz de önemli. İçsel çocuğu şifalandırmak. Bakın geçmişte neler yaşadıysanız, bu anne baba arasındaki ilişki, büyürken tanık olduğunuz ev ortamı da olabilir veya, e, belki de kendi eski ilişkilerinizde o kadar çok sıkıntılar yaşadınız ki bu sizin içinizdeki çocuğa zarar verdi. Belki fiziksel şiddet vardı, belki psikolojik şiddet vardı. Şimdi burada diyor ki özellikle yaratıcılığını ve böyle anlık seni mutlu edecek şeyler yapmayı hiçbir zaman unutmamalısın. Kendinle ne zaman en son çok rahat hissettin? Şimdi içindeki çocuğu mutlaka beslemen ve şifalandırman gerekiyor. Eğer hala acı, reddedilme korkusu, yalnızlık, terk edilme korkusu hissediyorsan mutlaka ki içindeki çocuğu şifalandır dedi. Çünkü içindeki çocuk eğer hani özellikle de yaralıysa sende sürekli endişe, korku ve şüphe duygularına sebep olur. Bu da senin ilişkilerini baltalar ya da bir insanı çekmek istiyorsan kendine bunun önünde engel olur diyor. O yüzden burada bağımsız, daha yaratıcı, daha mutlu olmak istiyorsanız içinizdeki çocuğu da şifalandırmanız gerektiğini söyledi. Bir de ilişkilerde açgözlülük durumu. Bakın insanları beğenmiyorsunuz siz. Ben sizi anlıyorum. <laughs> Ee, şimdi bazılarınız zor beğeniyor olabilirsiniz, bazılarınız kulp takıyor olabilirsiniz, bazılarınız buluyor ve diyorsunuz ki belki de ben daha iyisini bulurum. Ah, bu da neymiş ki? Yani tanıyınca beğenmiyorsunuz. Ama bunu da şifalandırmak gerekiyor. Yani açgözlülük aslında, e, biliyorsunuz normalde, e, Allah'ın emirlerinin içinde yapılmaması gereken hareketlerden bir tanesi ve maalesef günümüz insanları çok doyumsuz. Yani ilişkilerde hep daha iyisini bulacağını zannediyor. Bu şekilde hareket ediyor. Bir insanı bırakıyor, bir başkasına gidiyor. Ama bunun böyle olmadığını anlamanız gerekiyor sizin. Aksi halde siz de hep bu davranışa maruz kalacaksınız. Yani sizi de daha iyisi için bırakacaklar. O yüzden burada diyor ki direkt iletişim çok önemli. İlişkilerde en büyük şifalandırman gereken konu açık iletişime açık olmalısın. Bakın siz kestirip atıyorsunuz insanları. Ve burada diyor ki göğsünden bir yük kalktığını hissedeceksin. Eğer sevgi diliyle konuşursan duyulacaksın. Bakın sivri dille değil, sevgi diliyle konuşmak. Şefkatli bağlantılar kurmaya davet ediliyorsunuz. Özellikle de insanlar size ulaşacak. Ulaştıkları zaman lütfen şu kılıç kraliçesi duruşunuzdan vazgeçin. Soğuk, mesafeli, mantıklı, hani böyle laf atan, alaycı, müstehzi ya da işte çok zeki ya da üstün çıkmaya çalışan. Çünkü bu size kariyer alanında kazandırsa da aşk alanında bir şey kazandırmaz. Evet, aşık olduğunuz zaman siz üzüntü ve çaresizliğe düşüyorsunuz. Bunu yapmaktan da vazgeçin. Sanki aşk sizin için gözyaşı dökmekle eş anlamlı gibi. Burada diyor ki, özellikle de burada çok güvendiğiniz bir arkadaşınızla da bir bağlantıyı sonlandıracaksınız sanki ya da çocukluk arkadaşı gibi size destek olan birisini veriyor. Çünkü burada sanki bu insanın da normalde hani size destek olurken aşk hayatınıza aslında biraz köstek olduğunu da fark edeceksiniz. Yani ya anlatmamayı tercih edeceksiniz artık bu insana hiçbir şeyi ya da komple arkadaşlığı sonlandırma gibi bir durum da veriyor. Özellikle burada, e, kendi mutluluğunu bırakıp başkalarına destek oluyorsun anlamına da gelir. Yani sen sanki aşk hayatından emekli olmuş gibi davranıyorsun der bu kartlar. <laughs> Birazcık hani belki bazılarınız aman benden geçti artık ben aşk istemiyorum. Yaşınız ileri olmasa dahi. Hani ben istemiyorum artık beni bulmasın öyle şeyler vesaire kıvamına girmiş olabilirsiniz. Bunun aslında doğru olmadığını, mutluluk için yaş yoktur diyor. Yani sen, e, kurmak istediğin ideal ilişkiyi kafanda hayal et ve bu alanı koru dedi. Çünkü siz bunu yaptıkça, yani gözünüzde canlandırdıkça veya imgeleme yaptıkça bu ilişkiye, bu ideal ilişkiye daha da yaklaşacaksınız. Aklınızda bulunsun.
Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum. Hemen geçelim ikiye. Şimdi kediciyi kaldırdık. Peri ve meleğimiz. Şimdi bir bakalım bakalım. Meleğimizi kaldıralım şöyle. Florit meleği seçenler hoş geldiniz. Beautiful Creatures Tarot. Şimdi tılsım dokuzlusu, güneş kartı, kupa ikilisi ve değnek ikilisi. Sizin de ruhsal bağlantınız olan bir insan var. Müjdemi isterim. Burada ruh eşi gibi bir bağlantınız var. Evleneceğiniz insan da bu olacak. Hatta idealinizdeki eş sizi çok mutlu edecek ama siz net değilsiniz henüz. Şimdi burada yoğun bir böyle her enerji var aslında. Toprak enerjisi, boğa, başak, oğlak, ee, balık, akrep, yengeç, su enerjisi ve ateş enerjisi, koç, aslan, yay. Şimdi bu ne demek oluyor? Yani her aslında gruba hitap eden bir açılımımız olacak. Nere, nereden bakarsanız. Ve çok kapsamlı, çok boyutlu. Şimdi sizin önünüzde uzun bir süreç var. Ben burada bazılarınız için yıllar görüyorum. Ama sayıyı çok fazla vermek istemiyorum. Uzun yıllar diyebilirim. Ve bu noktada gerçekten de sizin hayatınıza e, ideal partneri seçmeniz, çekmeniz, onunla birlikte olmanızın önünde en büyük engel kendinizsiniz. Kendi hayatınızla ilgili sizin planlarınız var ve sizin kazanmak istediğiniz hatta büyük başarılarınız var. Ben onu görüyorum. Hatta belki bazılarınız şunu diyor: Rengin ben kariyer odaklıyım, Rengin ben araba almak istiyorum, Rengin ben ev almak istiyorum. Kendi rahatınızı sağlayacaksınız önce ki bu çok sağlıklı bir şey. Ama engelim nedir diye sorarsanız engeliniz kararsızlık. Siz seçmekte zorlanıyorsunuz <laughs> doğru kişiyi. Şimdi ne zaman ki bir netlik yaşıyorsunuz sanki bu ilişki benim için doğru kişi diyorsunuz, tam o esnada bir kararsızlığa düşme durumunuz oluyor. Ya da başka bir seçenek çıkıyor karşınıza. Ya o mu olsun bu mu olsun? Ve bu noktada diyor ki senin için o yüzden biraz uzun yıllar alacak doğru kişiyi seçmek. Senin çünkü olgunlaşman gereken bazı konular var. Senin maddi bazı kazanımların olacak ki sizi çok mutlu ve bolluk, bereket, rahatlık içinde bir hayat bekliyor. Onu da söyleyeyim. Hatta bu rahatı bir partnerle değil, kendi başınıza kuracaksınız ve kendinize olan güveninizi çok arttıracaksınız.
Ve asıl ihtiyacınız olan şeyin, hatta bu kararsızlığınızın temelinin belki de doğru partneri seçememenizin sebebinin biraz özgüven eksikliği de söylüyor. Yani sizin önce ihtiyacınız olan şey ayaklarınızın yere sağlam basması, kendinize güvenmek. Ne zaman ki o onaylanmış saygın kişilik haline bürüneceksiniz, o zaman daha net bir şekilde kendiniz için doğru kişiyi ya da sizi mutlu edecek kişiyi seçebileceksiniz. Ve burada bazılarınız için o dönemlerde miras konuları ya da parayla ilgili konular çok gündemde olacak. Ve o yüzden de biraz sizin için mutlu bir birliktelik, mutlu bir evlilik uzun sürecek diğer desteğe göre. Ama sanki kariyerde başarıya ulaşıyorsunuz o esnada ve çabalarınızın karşılığını aldığınızı hissediyorsunuz. Bu sizi hayatta daha mutlu, daha başarılı, daha ayakları yere sağlam basan bir insan haline getiriyor. Ondan sonra daha sağlam ilişkiler kurmaya başlıyorsunuz diyebilirim. Hatta hayatınızı dönemeçlere ayıracaksınız sanırım siz. Yani şöyle bir şey, bir geçmişte kurduğunuz ilişkiler olacak. Onlar hani böyle işte kısa süreli ilişkiler ya da çok sağlam olmayan, çok güvenilir olmayan ilişkiler. Bir de siz daha varlıklı hale geldikten sonra, sizin ayaklarınız yere sağlam basmaya başladıktan sonra kurduğunuz ilişkiler olacak. Ve ideal partner o noktadan sonra size gelecek. Ve burada kuracağınız ilişki de sizin partnerinizle çok hayırlı olacak. Hatta sizi sosyal statü anlamında ya da iş anlamında da yükseltecek, yüceltecek bir partner seçeceksiniz. Yani size bir şeyler katacak bir partneri seçeceksiniz. Ama o güne kadar sizi çok kararsız veriyor. Hatta en büyük blokajınızın, yani şu anda hayatınıza <laughs> birini çekememenin netleşememeniz olduğunu veriyor. Bir türlü bir partnerde ne istediğiniz konusunda net değilsiniz. Bazen görünüş olabilir bu sizin için, bazen karakter, bazen birinin bir şeyine çekiliyorsunuzdur. Sonraki gün birinin başka bir şeyine çekiliyorsunuzdur. Ama bu noktada zamanla bu blokajınız çözülecek. Yani burada diyor ki aslında bu kadar kararsız olmasının nedeni de kendini henüz geliştirmeye odaklanması, kendiyle ilgili de net olması gerekiyor. Mesela sizin yine bir önceki deste gibi güneş kartı, kendi kendinizi de mutlu etmeyi öğrenmeniz gerekiyor. O zaman yine ideal partneri çekeceksiniz. Bakın bu psikolojide de var. Önce insanın kendi başına mutlu olmayı öğrenmesi gerekiyor. Yoksa aciz olursun, sürekli başka başka insanlarla denersin, mutlu olamazsın. Belki de sizin kararsızlığınız bundandır. Yani illa hayatınızda bir ilişki olsun istiyorsunuz ama kiminle nasıl birisiyle olacak o konuda net değilsiniz.
Ya da ne istediğinizi tam bilmiyorsunuz. Bununla ilgili netlik olması gerekiyor. Bu desteği seçtiyseniz elinize bir kağıt kalem alın. Sürekli isterseniz bu listenizi güncelleyin ama bir listeniz olsun. En azından ne istediğinizi evren için teker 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 sıralayın. Görünüş, karakter, iş, her anlamda. Burada kendinizi güçlü hissettikten sonra ancak bir insanla ortak bir beraberlik kurmak ve ideal partneri çekip bu partnerle evlilik yaşamak veriyor. Yani bazılarınız için hatta burada işte dokuz yıllık bir süreçte sürebilir eğer yaşınız gençse. Evet. Bakın sizin şu moddan çıkmanız gerekiyor. Dilenci modu. Dilenci modu nedir? Dilenci modu bir kere kurbandır. Yani, e, sosyal anlamda kendi varlığını oluşturamamış bir bireydir. Finansal anlamda zorluklar yaşıyordur, yaşantısı konusunda sıkıntıları vardır ve gerçekten varlığını sorgulayacak hale, varlığından korkar hale gelmiştir. Sürekli para sıkıntıları ve yoksunluklar yaşar. Siz bunu özgüvenle de ilgili yaşıyorsunuz. Yani belki de şu anda kariyeriniz iyi değil, hatta çok fazla zorluk içerisinde bazılarınız ve bu durum sizin özgüveninizi de etkiliyor. Peki ilişkide ne hale getiriyor sizi? Karşı tarafa dilenci. Ne olur gitme, yalvarırım benle kal. Yani yanlış ilişkilerde bile kurban rolüne giriyorsunuz. Sizin bundan çıkmanız gerekecek ve bu sizin için uzun zaman alacak. Çünkü siz hep şunu öğrenmişsiniz. İyilik ve anlayış olursa her şey düzelir ya da karşı tarafta bana derin duygular geliştirir. Hayır diyor, senin yetenekli olmayı öğrenmen gerekiyor. Hatta ideal partneri çekebilmek için kendin ideal partner gibi olman gerekiyor. Bu ne demek? Bir erkeğin yapabileceği işleri dahi üstlenmek, multitask. Her türlü işe girebilmek, her türlü işi yapabilmek, çok kendine mesela güvenmek. Eğer güvenilir bir partner çekmek istiyorsan diyor. Hani burada biraz kararsızlığınız belki de o, ben güvenemiyorum. Çok güvenmek mi istiyorsun? Önce diyor kendine güvenmekten başlaman gerekiyor. O zaman diyor yetkinlik seviyeni arttıracaksın. Her iş senin elinden gelecek ya da sana çok güvenilir hale geleceksin diyor. Ve burada o zaman sizin için aslında çok şanslı bir süreç olacağını, o durgun hayatınıza hareket geleceğini veya iletişim sıkıntıları yaşıyorsanız partnerle bunların çözüleceğini söylüyor.
Çünkü siz şu an dilenci enerjisi çalıştırıyorsunuz. Yetkin kişi enerjisine geçmeniz gerekiyor. Burada diyor ki minnettarlık çalıştırmalısın. Yani bir insanla olmuyorsa ona da dua etmelisin. Onun da arkasında sebepler var. Olacak olanı da isterken, yani daha gelmeden diyor minnettar olduğunu göstermelisin. Bu ne demek? Evren için, evrene geri dönüş, yani size doğru kişiyi yollaması için sizin de evrene bir şeyler vermeniz gerekiyor. Ağaç ekmek olabilir, doğayla ilgilenmek, hayvanlara bakmak olabilir, yardım bulun, yardımda bulunmak olabilir, her şey olabilir. Minnettarlığını gösterecek hareketlerin olsun dedi. Ve umutlu bakmanız lazım. Yani sizin biraz süreciniz diğerine göre uzun olduğu için umudunuzu kaybetmeyin. Ve burada bir tavsiyesi de yeni arkadaşlıklar kur, yeni bağlantılar kur. Bu insanlar seni yeni kişilerle tanıştıracak dedi. Romantik olmayı da öğrenmeniz gerekiyor sizin biraz ve özellikle aşk hayatında bakın diyor ki alma verme dengesini bilmen lazım. Yani burada özellikle de hediyeleşmek, hediye vermek, belki birinden hoşlanıyorsanız hani ona güzel jestlerde bulunmayı bilmeniz gerekiyor. Ve burada diyor ki tutkularını aktive et. Yani bu tutkularını kullanarak hem aşk hayatında hem iş hayatında çok başarılı olabilirsin. İşte sizin şöyle bir blokajınız var. Sizin maalesef kök çakrayı biraz şifalandırmanız lazım. Aile öğretileriyle ilgili özellikle başkalarının fikirlerine çok değer vermek. Yani şöyle bir anneniz babanız olabilir. Aman el alem ne der? Ve size hep bunu aşılamış olabilirler. Yani ailenizin, çevrenizin sizin üstündeki olumsuz etkileri. Bunlarla sizin aslında ilişkiler, parayla ilgili düşünceler, kafanızda fırsatlar gençken bu şekilde oluşmuş. Ve siz başkalarının fikirlerini aslında kendinize empoze etmişsiniz. Çoğu belki de sizin fikriniz değil. Ve şu anda diyor ki sen şunu sorgulamalısın. Aileni mi mutlu etmeye çalışıyorsun? Onların dediğini mi yapmaya çalışıyorsun aşk hayatında, kendini mi? Eğer diyor kendini mutlu edemediğini fark ediyorsan bil ki etrafı mutlu etmeye çalışıyorsundur. O yüzden burada diyor ki sadakatin nereye? Ailene mi? Kendi mutluluğuna mı? Bunu çok fazla sorgulamanız gerekiyor sizin ve kök çakraya çalışmanız gerekiyor. Çünkü sizin geçmişle ilgili limitleriniz var. Ailenizin sizin üzerinize empoze ettiği limitler var. Siz bunları çekmedikçe aşk hayatında doğru partneri kendinize çekemezsiniz.
Evet, zaten bu kök çakrası dengesizliği biraz finansal anlamda da zorluklar yaşamanıza, hatta ilişkinizin sürekli sekteye uğramasına da neden olur. Bu ne demek? Bir türlü sabit, somut bir ilişki yaşayamamak, sürekli kesikli, kopuklu on-off ilişkiler. Şimdi burada diyor ki, e, sen finansal anlamda zorluklar da yaşayacaksın ve o dönemlerde aşka aslında çok olumlu bakamıyor da olacaksın. Ama ilişki için, aşk hayatın için emek vermeye devam etmelisin diyor. Yani iş hayatı, para, kariyer konuları senin için tek konu olmamalı veya seni aşktan soğutmamalı. Şimdi burada sizin hayır işlemenizin aslında size çok faydası dokunacağını gösteren bir kart verdi. Yani bu süreci hızlandırmak için yapabileceğiniz en güzel şey şu: sizin elinize bolluk geçtikçe hayır işlemek. Bunu yaparsanız, hatta, e, burada yine dinle ilgili veya bağışla ilgili konular verdi. Yani kendi dini inancınıza göre belki bağış yapmak ve e, bunu gerçekleştirirseniz hayatınızda çok daha hızlı ilerlemeler olacağını da verdi. Burada bir de dikkat etmeniz gereken bir konu var. Geçmişten gelecek yanlış bir insandan söz ediyor size. Bu insanın niyeti iyi değil. Sizin karşınıza son bir karmik sınav olarak çıkacak. Bu kişiyi kabul etmemelisiniz. Bu kişinin öc almak gibi bir niyeti olacak. Bu kişinin tuzağına düşmeyin dedi. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.